Bu bir yerden geliyor herhalde. Başka bir yerden geliyor.
Bilmiyorum.
O zaman kanyonu. Hep suyun vardı. O kanyona mı gidiyoruz? Biz kanyonu görmek için gidiyoruz. Arap Apıştı kanyonu.
Arap Apıştı Kanyonu.
Evet. Mağarasına benziyor.
Burası korkuya giren için düşen değil. Resim çekmek serbest. İçeride dilek çeşmesi var. Su içebilirsiniz.
Geliyor musunuz?
Korkuyorsanız geliriz.
Buradan girip nereden çıkacak geri nerede?
İleriden çıkıyorsun artık.
Öbür taraftan.
Ha.
Ha, diğer taraftan mı çıkacağız?
Evet.
Ha.
Takip ediver hemen biraz.
Tamam.
Gelin gelin siz de gelin.
Şey, suyu nereden içeceğiz?
Göstermen çeşmeye önü geliyor zaten.
E siz kapatın orayı isterseniz mi?
Burayı kilitleyeceğim zaten.
Oradan çıkarız öbür tarafı.
Yukarıda piknik yapılıyor. Burada mağarasını geziyor gidiyor.
Evet ya, güzel.
Önünüzü çeşmi gelecek, su içebilirsiniz.
Yani buradan ne dilersek ne oluyor?
Niye? Gönlünden ne çıkıyorsun dileyeceğim.
Doğru.
Şimdi ben bir şey söylesem yanlış olur.
Suyu kireçli su mu?
Haliyle kireçlidir. Çünkü kendi mağara su ne olduğu için, su akak olduğu için.
Evet.
Güzelmiş.
İçmesi güzeldir.
Hı hı.
Acele etmem bitiverir yüz metre. Bak bak resim çekil çekile. Hani hiç fotoğraf çekilmediniz, boynu koçuyorsunuz.
Ay.
Yani şöyle. İki köy bozuk yol, bundan kendi düzgün. Denize ile düzgün.
Hangi köyler var buradan sonra?
Çamlıbel, Çatak, Dokuzçam.
Ha, Dokuzcan burada mı?
Buradan ileride. İki köy var.
Ha, anladım. Dokuzcan adını duyuyoruz da nerede bilmiyorum.
Muğla bağlı köyler.
Hı hı. Ha.
Çamlı.
Ama iyi yer, güzelmiş burası. Hele Menteşe Kavaklıdere'den geçmiş.
Ha, evet.
Evet, değil mi? Kavaklıdere'ye girdikten sonra her şey değişti çünkü.
Allah rahatlatır. Derler size.
İşte bu. Ha?
Derler size.
Devletin açsana. Faydası olur. İleride havalık veren yer var. Nefes alıp yer yer.
Aslında siz böyle daha uzun süre kalsanız böyle yerlerde siz
Astım bronşit olanlar orada havalık veren yer.
Aslında burası diyorum da ben niye burada öksürük oldum da.
İşte orada demek ki içindeki
Yukarıda faydası olan yer var çıkışta.
Hı.
Yani ağzı çıkıyorsun ya, alıyor veriyor, alıyor veriyor. Burada çok insana
Muğla Valiliği yaptırmış herhalde. Şunlar Damlataş Mağarası'na benziyor gerçekten. Evet.
Güzel.
Hı.
Esas şuralar güzeldir bak. Şu sarkıklar bak. Karşıda görüyorsunuz ya şunlar. Bak şöyle tek hiza akarak oluşan şey.
Ha, evet.
Yukarıda tabiat da var.
Var. Şurada evet, şu sarkıklar.
Güzel.
Şu sarkıklar çok güzel.
Burası sonbahar. Nefesi almayan yer. Şuradaki hava alıyor.